Lan Rüzgar. Her şeyde aklında senin var ya. Hey Siri, bir bir iki iki üç üç dört numarasını ara.
Alo, alo, ses versene, sen kimsin?
Bebek, bebek asker benim ben. Arda, Arda, örümcek Arda. Hüsamettin'in kötü ikizi ve Granny şehri ele geçirme planlarını, planları yapıyor. Bizi Kerem Komiser'in odasına hapsetti. Benim dışarıda olaya müdahale etmen lazım.
Ben onları hallederim. Ben zaten çatıdayım.
Sen bizi kurtar, tamam mı? Sen onları, sen bizi kurtar, onların icabına bakarız.
Tamam tamam. Bir şey olursa arayın beni. Haydi görüşürüz.
Granny, Granny. Tüm şehir bize
Rüzgar asker olmak istiyordu ya. Acaba hala asker olmak istiyor mu? Onun yanına gideyim de konuşayım bakayım. Okulda ne yapıyorsa bu tek başına bu çocuk ya. Allah Allah. Okuyup büyük adam olacak sanki. Ben onun yanına gideyim de bir konuşayım bakayım. Asker olmak istiyordu. Kötü planlarıma ortak olur. Bu şehri birlikte ele geçireceğiz Rüzgar'la. Rüzgar neredesin? Rüzgar neredesin? Aa Balli hocam. Hocam nasılsınız hocam, iyi misiniz? Sana ne lan? Nasılsam nasılım? Ne işin var senin burada bebek asker? Ya hocam ya hiç değişmemişsiniz. Bir askere gittim geldim. Hala aynısınız, sinirlisiniz ya. Allah Allah. Hocam zengin amca dedi ki Rüzgar okulda. Ben de onun yanına geldim. Onunla konuşmak istiyorum. İçeride mi acaba, bir bilginiz var mı? İçeride içeride. Onun yüzünden tek başıma duruyorum koskoca okulda ya. Salak çocuk geldi gitmiyor hala. Allah Allah hocam hala aynısınız var ya. Hala aynısınız ya. Tamam ben giyeyim vay içi ya. Allah'ım ya yapayım ya Allah. Hocam gidiyorum ben, haydi kendinize iyi bakın. Lan Rüzgar ne yapıyorsun lan tek başına burada, ne yapıyorsun oğlum, ne yapıyorsun?
Bebek asker senin ne işin var burada?
Seni görmeye geldim Rüzgar. Özledim seni ya, özledim. Allah Allah. Ne işim olabilir? Seninle bir şeyler konuşmak istiyorum. Önemli önemli.
Ne konuşacaksın ya, merak ediyorum bak. Çatlatmadan anlat haydi.
Rüzgar sessiz olmamız lazım. Şimdi ben bir plan yaptım. O plan da
Yapacaksınız lan, bırakıp bırakın lan çocuğu, bırakın, ellemeyin oğlum.
Ya Hüsamettin sen de başımıza iyilik peyisi kesildin ya. Bir duy ya, Allah Allah. Yeni gelenle yeni gelenle yeni gelen taifesi uygulayacağız işte, işte duysana.
Yeni gelen taifesi mi? O nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Bana da yapsınız ondan.
Ulan bu harbiden salak çık. Bu devleye salak diyorlardı da inanmıyordum. Harbiden salaklaymış bunlar.
Hadi hadi bakın ya, bana da yapın ya. Lan lan vurmayın lan, niye vuruyorsunuz lan bana, lan vurmayın lan. Lan yapmayın oğlum, ben de size vururum lan, vurmayın lan, vurmayın lan.
Sen onun karşılığı var. Karşılığı da ne biliyor musun? Bir gün fakir olup bir gün çok zengin olacaksın, haberin olsun.
Amca ben zaten fakirim ya. Allah Allah, sen de benimle dalga mı geçiyorsun ya? Ne olacak be, benden fakir yok bu dünyada. Evde zeytine kafa atıyoruz biz, kafa atıyoruz. Allah'ım ya Rabbim, ben giyeceğim, zengin olacağım orada.
Sen bilirsin evladım. Haydi gir bakalım oraya.
Tamam amca, ben giyiyorum o zaman buraya. Ben zengin olmak istiyorum çünkü. Haydi bismillah bakalım, giydim. Kapan bakalım kapı.
Evladım, hazırsan başlıyoruz. Sihirli sözcükleri kullanıyorum evladım. Seni zengin veya fakir yapacağım. Gianna fatto bene per domani kisan. Ben seni duyamıyorum. Gel bakayım buraya sen.
Ulan Hüsamettin dev, dev yüzgeyi yakaladı oğlum, yakaladı, ne yapacağız?
Vallahi Ayda bilmiyorum, Ayda bilmiyorum ne yapacağız ya. Allah'ım ya yapayım, Rüzgar salak ya, niye oraya gitti? Duy bakalım dev ne yapacak, Rüzgar'ı izleyelim önce bir.
Dev abi.
Hazır mısınız? Minecraft Hakan'ın şehrini ele geçireceğiz. Ben de böyle umuyordum. Şimdi
Sen nasıl bir büyü yaptın? Lan oğlum ne oldu lan? Ne oldu lan, geldik herhalde tekrar zengin oldum galiba. He? Ulan yaşlı amca neredesin yaşlı amca? Yaşlı amca gitmiş ya. Ulan kimse kalmamış. He? Lan sandık var burada, sandık. Bakalım. Ulan ulan zengin olduk lan, zengin olduk. Şu payalaya bak, payalaya bak. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ulan bir sürü paya var. Ulan zengin oldum lan, ben zengin oldum. Ay şu payalaya la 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 la, hepsini at cebe, hepsini cebe at. Ulan işte bu be, işte bu be. Ulan yaşlı amca teşekkür edeyim sana, teşekkür edeyim ya. Zengin oldum, inşallah bir gün sürmez bu zenginlik. Ulan mükemmel bir duygu zengin olmak. Şimdi her şeyi satın alacağım, her şeyi mükemmel olacak, mükemmel. Haydi gidelim bakalım, zengin oldum şimdi, ben gideyim marketi satın alayım, marketi alacağım önce, market benim olacak.
Aa, bu kadar para ne la? Sende ne arıyor la bu kadar para? Tamam tamam satıyorum, al market senin olsun artık.
Ha işte böyle adamın adamdan böyle marketi satın alıyorlar oğlum. Dünyanın en zengin insanı oldum ben.
O zaman hayırlı uğurlu olsun sana. Haydi güle güle kullan bakalım bu marketi.
İşte bu be, haneme hayırlı olsun bu market be, işte bu kadar. Abi sana şey diyeceğim bir de. Ben e, çok zenginim ya, bu marketi de hep. Haydi Rüzgar gidelim biz, biz mafya olduk işte bu. Ulan ne güzel mafya oldum lan. Şuna baksana ne güzel yakıştı. Ulan haydi gidelim bakalım. Mafya babanın yanına çağırdı çünkü bizi. Önce şu Rüzgar'ı alayım, ondan sonra gidelim. Ulan çok yakışıklıyım, tam mafya oldum.
Lan la ulan ne güzel oldum ya ben, ne güzel. Şuna bak, tam bir mafya oldum mafya. Gideyim de şu Ayda'yla buluşayım, ondan sonra mafya babanın yanına geçelim. Lan var ya tam mafyayım ben ya, tam mafyayım ya, ne güzelim ya, şuna bak ya. He Ayda lan ne güzel olmuşsun oğlum sen de, sen de tam mafya olmuşsun, harikasın.
Rüzgar bir şey değil mi? Haydi ikimiz de tam mafya olmuşuz ha. Mükemmeliz oğlum, mükemmel.
Vallahi Ayda mafyalığımızın ilk günü mükemmel olacak herhalde. Acaba mafya baba ne görev verecek bize? Haydi gidelim bakalım oraya.
Efendim biz geldik, bize nasıl bir görev vereceksiniz? Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Size vereceğim ilk görevi mutlaka ama mutlaka yapmanız lazım.
Yapmazsınız asla ama asla mafya olamazsınız, anladınız mı?
Tabii efendim tabii. Ne verirseniz yapayız biz. Siz merak etmeyin.
O zaman ilk görevinizi söylüyorum. Kerem komiseri ortadan kaldıracaksınız, tamam mı?
Ne? Kerem komiseri ortadan mı kaldıracağız? Kerem komiseri ben çok seviyorum mafya baba, çok. Ona zarar veremem ki.
Ben de mafya baba, ben de. Ben de çok seviyorum Kerem komiseri. Ben de ona zarar veremem. Ne yapacağım ki o zaman?
Mafya olmak istiyorsanız ya Kerem komiseri öldüreceksiniz ya da ben sizi öldüreceğim. Sizi affetmemin bir nedeni vardı. O da buydu. Eğer birine bir şey söylerseniz ikinizi de var ya öldürürüm ha.
Mafya baba özür dileriz ama biz bunu kabul etmek zorunda mıyız ya? Yapma ya, biz Kerem komiseri ne yapabiliriz ki?
Evet mafya baba yapma lütfen bizi zor duruma düşürme.
Konuşmayın lan. Söz vermek bilmem ne vermeye benzemez. Ona göre. Şimdi şu silahları alın. Ondan sonra gidin şu Kerem komiserin işini bitirin.
Tamam efendim.
Haydi haydi gidelim. Yoksa bizi öldürecek bunlar haydi. Ayda nasıl bir plan yapalım? Nasıl öldü öldürebiliriz biz bu Kerem komiseri ya nasıl?
Rüzgar, benim aklıma bir fikir geldi. Ne yapacağız biliyor musun? Sen gideceksin Kerem komiserin yanına. Diyeceksin Kerem komiser, şehirdeki eşkıyalar Ayda'yı dövüyorlar, yardımın lazım diyeceksin. Kerem komiser öyle çıkıp gelecek ve ondan sonra ikimiz onu öldüreceğiz Rüzgar. Yapacak bir şeyimiz yok.
Tamam haydi tamam. Mantıklı değilim. Haydi ben gideyim o zaman söyle Kerem komiseri çağırmaya. Haydi ben gidiyorum o zaman Ayda. Görüşürüz. Kerem komiseri alıp geleceğim. Kendine iyi bak. Ulan, ulan Kerem komiseri bu hainliği yapmamam lazım. Ama yapacağız, yapacak bir şey yok ya. Yoksa biz öleceğiz biz. Bakayım bakalım Kerem komiser içeride mi içeride? Ulan şu silahı saklayayım öyle giyeyim içeri ya. Yoksa var ya beni mahveder mahveder. Zaten ben onu mahvedeceğim. Keşke o beni mahvetse ya. Ey, ey. Kerem komiser, Kerem komiser yardımına ihtiyacımız var Kerem komiser.
Rüzgar ne oldu evladım, ne oldu?
Kerem komiser, eşkıyalar Ayda'yı dövüyor. Ayda'ya yardımın lazım, yardımın.
Eşkıyalar Arda'yı mı dövüyor? Nerede dövüyor Rüzgar? Nerede? Hemen söyle gidelim.
Kerem komiser beni takip et. Ben seni götüreyim çabuk çabuk haydi.
Peşindeyim Rüzgar, peşindeyim, haydi gidelim. Nerede Rüzgar, nerede? Neredeler bunlar? Hadi söyle neredeler?
Kerem komiser artık sana açıklamanın vakti geldi. Kusura bakma Kerem komiser, kusura bakma. Ayda, Ayda sen de gelebilirsin artık.
Geldim Rüzgar, geldim. Kerem komiser, lütfen kusurumuza bakma Kerem komiser.
Çocuklar bakın sinirlenmeye başlıyorum. Hani Rüzgar, hani ki Arda'yı dövüyorlardı ya. Beni işimden alıkoydun getirttin buraya. Çok korktum oğlum ben sizin, çok korktum. Çıldırtmayın lan, söylesenize. Ne?
Oğlum o elinizdekiler ne size?
Kerem komiser, elimizdekiler silah.
Oğlum ne yapacaksınız lan silah? Nereden buldunuz? Arda, Rüzgar, sizi babalarınıza söyleyeceğim, haberiniz olsun, tamam mı? Bırakın lan o silahları, çabuk bırakın.
Kerem komiser bırakamayız. Eğer biz bu silahları bırakırsak bizi...
Söyleme Rüzgar, söyleme, sakın söyleme.
Rüzgar, ağzındaki baklayı çıkar. Söyle hadi, ne olacak size?
Bir şey olmayacak Kerem komiser, bir şey olmayacak. Kerem komiser, bir yere gidemezsin artık, bir yere gidemezsin.
Ben sizi evladım gibi seviyorum. Siz bana ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin.
Kerem komiser, bunu yapmak zorundayız biz. Yapmak zorundayız. Seni çok seviyoruz ama yapmak zorundayız.
Siz benim evlatlarımsınız. Siz bana bunu yapmazsınız. Şimdi sırtımı dönüp gideceğim size. Siz asla ve asla bunu yapmazsınız. Biliyorum.
Tamam Kerem komiser, gidebilirsin, gidebilirsin. Rüzgar, hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.